Ey çok iyi çok iyi çok iyi.
Aynen.
Headshot.
Harbi mi?
Gizlendi. Şurada. Abi oynayalım bunları ha Ersin abi. Bunlar şey gibi.
Aynen öyle.
Eksik.
Ödümü kopardın.
Ben ses alamadım ya.
Ödümü kopardın lan.
Bu botçuk.
Ersin dikkat ol abi.
Ben ses alamadım. Adamlar yolun karşısına da geçmiş olabilir.
Geri aynen aynen geri de geçmiş olabilir abi.
Şey sarıya geçtiler abi ya. Sarı balkonu var ya. Tamam diğerini de kaldırdı.
Tamam nice nice çok iyi.
Tamamdır.
Çok iyi abi.
İyi.
Bittiler mi? Çok iyi.
Aynen.
Ey çok iyi çok iyi çok iyi.
Bayağı iyi.
İyi.
Toplamışlar bir şeyler.
Bunlar abi geriye çekildiler, bekliyorlar. Gelsinler de şurada bir pompalıyla öldürelim şeyindeler abi. Neyse. Spikerle bir turnuvaysa.
Abi bir tane gördüm orada da.
Adam var.
Abi dikkatli olun.
Şuna direkt kafa atmayalım değil mi?
Balkondan aşağı atladı abi.
Biraz baygın maygın var mı?
Ah başka yere sıkıyor.
Aa fightlıyorlar fightlıyorlar.
Şuraya şuraya. Baba orada da adam var. Orada da var.
Heh, şunu bir...
Helal. Solda adam.
Çekemedim ya.
Oo, bayılmıyor.
Kafa atalım mı abi oraya?
Garajda düştü.
Tamam, kafamız var. Var bir kafamız oraya.
Gel gel gel. Adamlar şurada.
Garaj mı düştü abi benim oyun?
Adamlar burada.
Tamam.
Tamam kanka.
Bir de garajdaki mi düştü?
Başkaları.
Dibimizde baygın da var ha.
Aynen. Şu garajda bir tane daha var ya. Düştü mü düşmedi mi onu göremedim. Ha.
Önümüz önümüz. Önümüz.
İçeri girdi galiba. Orada kaldıracak köşede muhtemelen. Açıktaki sıkıyor.
Adam o şeyde mi, kayadan mı sıkıyor?
Buzun arkasında buz buz. Kanka şey var ya
Buz mu?
Hadi be.
konteynerlere doğru.
İleride ileride. Şurada abi.
Şurada da olabilir ha.
Oo, aynen aynen.
Aa sağda açta bak.
Ha, arkam.
Beni baydı bu arada.
Oo.
O ne alaka orada?
S K S ile ne yaptım lan orada?
Ben aldım ben aldım Ersin.
Aldım kanka ben seni. Dur dur ben aldım ben aldım.
Alsana.
Görürüm oradan.
Tamam.
Göremez kanka onlar bitti.
Helal.
Burada birisi var mı acaba ya?
Abi ben kayada da gördüm gibi oldu.
Ersin bomba attılar.
Ha. O şey var ya, ateş olan şey.
Ha.
Ersin abi tek gitmesi de bitirirler bunlar.
Adam kaskıma vurmuş. Benim kaskım kaçtı ya. Sol bende.
O zaman üç,
Helal.
Nice be, çok iyi.
iki, bir.
Hele.
Bum. Bu ne lan? Kale yapmış adamlar.
Kerim <laughs> bum gitti bile abi.
Dört tarafta kapalı. Harbi mi? Ne?
Allah rahmet eylesin.
Adam güzel yer yapmış kendine ya.
Beklemiş orada aynen.
Altı x attım abi.
Ağaç var Ersin.
Ağaç var.
Ya kanka bunlar niye bu?
<laughs> Evde gördüm
Oo, bu çatıdadır değil
Çatıdalar.
sanki birini.
mi?
Aynen aynen çatıdalar abi.
Var orada biri. O çatıya bir bomba gider abi.
Abi airdrop var. İlhan abi onu alsana sen arkadaş.
Bombaya düştü onlar ya.
Bum!
Onlar da bomba attı.
Geliyor, yine geldi.
Ay sağda. Allah. Arkamda. Buraya duvar atabilir misin? Duvar duvar.
Baygın o, baygın o.
Saniyem yok. En azından beni bitirdi.
Ay.
Bir tane duvar atın abi. Duvarımın saniyesi yok abi.
Baygın o da. Baygın o da.
Süpersin.
Burayı koru abi.
Ah Kerim, oradan düşmüştüm biliyor musun?
Tamam abi baygın aldım ben.
Göremedim ben onu ya.
Ersin geri
İki kişi
Hadi ya.
gel. Ersin geri gel.
kaldırıyor abi bu arada.
Ben buz attım bomba patlamasın diye. Saniyesi üç saniye falan vardı. Sıkıntı yok ya, sen ölmedi ya.
Hadi.
Problem değil.
Ersin geri gel abi.
Tamam, şunları bir toparlayayım Kerim'in anısına.
<laughs> üç x'im falan vardı hep gördüm.
Tamam. <laughs> Var var, güzel şeyler var.
Full'dü.
Bir daha uğrayacağım, doldu yani can.
Nasıl ya?
Ee, şu hangarı mı halletsek, o bizim başımıza böyle olmasın.
Onu vurdum abi, vurdum.
Tek mi?
Evdeki kaldı herhalde ya. İki kişi kaldı abi.
Abi bir baygın var. Eve oynuyorum ben.
Nerede? Evde mi?
Aha.
Ben bir çatıya bomba attım. Aa, aşağıda mı? Aşağıda aşağıda.
Kaçıyor kaçıyor. Tamam abi gitti
Helal.
İşte bu be.
bunlar.
Çok iyi.
Oo, ne?
Kerim lan. Kerim nasıl öldü ya?
Ya ben...
Kerim direkt Ersin'in üstüne atladı ya.
Cihan biraz mutlu olmuş galiba.
Oo, oo.
Aynen aynen. Büyük
<laughs>
Kerim seviniyorum Kerim.
olmuş abi.
<laughs>
Gülmekten konuşamıyor.
Kerim kardeşim bir dahaki oyuna ya.
<laughs>
Oo, yedim abi.
Ekmek çıkmadı bir kere.
Kanka ben kendim feda ettim ya.
Aynen aynen.
Su şehri abi. Değil de şu şey oradaki garaj abi ya. Üf, adamlar iyi yapıştırıyor bu.
Sniper falan vardı. Bir de İlhan abi aşağıda drop var biliyor musun? Alınmamış. Onu alabilirsin.
Ee, tam şey yapacağım abicim ya. Şuraya şunları bir şey yapayım da.
Set olmayan varsa alsın bence Ersin abi. Sen de bak istersen.
Nerede?
Şu buraya rush yaparken o A W M var. İlhan abi gel.
Ha, tamam.
Burada. İkinci katta.
Abi.
Bu ne ya? İlhan'ı atıyorlar bile.
Abi sabah iki kişi, üç yani birine sıksam öbürü gelip sıkıyor abi. Çok sıkıntı ya.
Evet evet. O, orayı bir A V M ile bayman lazım kanka.
A W M
Şu kask
A V M nerede abi?
burada abi gel.
A V M
Burada
yeleklerini bir al da.
nerede?
burada burada.
Ha, bir altta, ha tam.
Burada burada gel. Kar doksan sekizde var Ersin abi.
Oh my god.
İstersen sen de onu al. Ben iki ara oynayacağım ya.
Ben de ben de aynı şey.
Benim loot'a bir daha bakın abi ya. Bir şeyler vardır belki de.
Ölüler konuşamıyor kardeşim.
<laughs>
Tutar mısın?
Ben üç kez baktım ya. Anca doldurabildim.
<laughs>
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 Konuşalım.
Aha üç saniye alana girmemiz lazım bu arada.
Aynen kanka.
Aynen abi. Bu adam çok...
Ersin.
Araca dönün. Allah'tan var ya, aracı görmüyorlar şu an. Ha, yine de yetişiriz de. Şurada aracımız.
Air drop şuradaymış bak. Baktınız mı?
Yok bakmadım.
Yok, bakmadım. Almışlardır ya.
Almışlar mı dedim? Yok alınmamış ki. Bakayım.
Bakayım.
M iki dokuz var, set üç var. Tertemiz.
Geldim, kasıyor.
Hadi. Oy aynen.
Abi yirmi kişi var, alana bak abi ya.
Güzel güzel.
Bir yere almamız lazım beyler.
Kanka bu ne ya? Drop koymuşlar buraya da.
Ersin e, drop var.
Böyle olmaz ha.
<laughs>
Neredeydi abi o size sıkanlar? Ben hiç görmedim.
Abi e, evdeler, garaj garaj.
Sağdaki balkonda evdeler.
Öyleler ya.
Ee,
Ha dur öyle konuşamıyordu. Cihan. Ay Cihan.
Bak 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 halen halen ya.
Bak İlhan'a vuracaklar şimdi.
What is this man?
Kerim, lobi nasıl kardeşim?
Sıcak kahve verdiler, onu içiyorum.
<laughs> Oo alan burada, yukarıda abi.
Tamam oraya iki, oraya iki üç adam daha yollayacağız, merak etme.
Suyu içiyorum
Oo girin birbirinize, girin baba. Bunlar.
Drop'umuz var önümüzde de.
Aynen aynen. Nerede baba?
Şurada.
Ha gördüm.
Dört tane, dört tane yedi düşmedi ya. Duvar kurdu.
Ev mi? Ayıp.
Açıktan koşuyor. Nereye baydın abi?
Göremiyorum ya. Dur dur yukarı çık.
Şurada.
Yukarı çık baba.
Tamam orası bende değil. Abi şu adam arada kaldı ha.
Aynen aynen.
İçeri girdi.
İlhan senin yeleğin yok ha.
Biliyorum biliyorum abi. Biliyorum.
Yelek üç vardı biliyor musun İlhan abi? Keşke alaydın.
Harbi mi la?
Dedim ya abi set üç var diye.
Ah be vallahi duymadım onu. Aşağıdakiyle çatışıyordum ya. Aslında şurada da drop var. Ersin önünde adam var mı?
Var.
Oynayalım mı abi? Geleyim mi?
Yukarı çatıya çıkıyor, çatıya çıkıyor.
Ha, olabilir.
Abi ama alanın ortasındayız biliyor musun?
Hadi be.
Burayı bir alırsa sıkıntı olur. İki tane yedi o.
Hain insanlar. Headshot attılar bana ya.
İlhan abi arkaya gösteriyorsun İlhan abi.
Arkada var mı da birileri?
Tepede adam var.
Var mı? Ha tamam.
Tepede, tepede var adam. Aha.
Tamam içeri giriyorum, içeri girdim. Alan ortasındayız aslında ya. Konumuz çok iyi. Ersin dikkat et abi orada.
Şurada da adam var.
Orada biliyorum.
Bu evi alabiliriz ufaktan da.
Abi her taraf sıkıyor be. Nerede o?
Bomba mı geldi? Kim atıyor ya o bombayı?
Bombayı bilmiyorum da abi ben tepeyi baydım. Adam full headshot çalıştı ya. Alanın en güzel yerindeyiz biliyor musun?
Ersin.
Herkes bize oynayacak abi.
Ama eğer, herkes evlerde ya. Şu an bekliyorlar abi zaten baksana. Her evde kıpırdama var. Şu evde de var.
Aa orada da mı?
Aynen. Şunlar çattı abi. İçeride ikinci kat.
Alan dışı kalacak şu tepe ya bence.
Göstermiyor. Tepe mi?
Yine kafaya doğru.
Oo, aa, ne oluyor oralarda ya?
Şuradan koşan var. Kafaya de. İlhan abi A V M ile şuna bakabilirsin bak bakıyor.
Nerede nerede?
Kaskımı aldı.
Aşağı var ya, onlara göstermeye çalışıyorum da göstermiyor bu abi.
Benim de kaskım gitti. Alan dışılar. O sağ, o sağ taraf var ya baktın. Onlar alandan çıkacaklar ha. İlhan abi onları geçirtme sen istersen sniper'ınla.
Tam yukarı bir baygın. Şuraya diyorsun değil mi sen Can?
Evet evet ora ora aynen.
Tamam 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 tamam. Bir tane yedi.
Hmm. O ön tarafında da var. Hadi bakayım. Heh, atladı. Diğeri de atlayabilir.
Kanka dikkatli ol abi.
Şurası, şurası alanda mı ya?
Çok iyi çok iyi.
Bakayım bir alanda mı?
Canın yok ya.
Herhalde alandalar ya.
Ersin istersen arkaya gel abi. Arka geliyor mu Cihan?
Arka o tepe herhalde alanda abi. Orada ben, benim için sıkıntı değil şu anlık.
Ha tamam aynen aynen.
Biz öne bakalım abi, o alan içinden koşacaklar.
<laughs> Fişek attı
Bak.
Ulan,
bana çocuk.
Fişek mi attı?
Aynen bana fişek attı.
<laughs>
Eyvallah kardeşim.
İlhan abi şuraya bir duvar kursan. Benim duvarlar o üçü de kurulur buraya. Tam şu işaretim abi.
Tamam gel abi.
Bir tane kursana.
Ay bomba attı bana. Hain insan.
Şu evdekiler.
Beni bombalıyorlar.
Beni baydı abi.
Hainlerin.
İçeri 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 içeri.
İçeri giriyorum. Onda kaskı gitti ha. Kesin patlamıştır.
Alandayız abi, sıkıntı yok. on dört takım var.
Sen üç, üç
on dört kişi.
Gel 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 gel.
milyar yedi yüz elli milyon.
Beni sayayım abi on bir.
Sen milyar. Sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yap?
Yukarı mı vurdu sana, aşağı mı vurdu abi?
Yukarı yukarı. Yukarı baydı mı?
Gördüm onu.
Alan, alan vurdu. Düştü bir tanesi.
Gördüm, o da beni gördü abi.
Ya öf.
İndim aşağıya.
Berkli. Sen gözükmüyor adam ya.
Alana gidenlere bakar mısın? Ne? Senin glitch'ine de sana da ya. Ya böyle bir şey yok abi.
Ee, kas yok.
Alandayız yine. Abi sıkıntı ya.
Ersin abi evlerde kas var mıydı bir filan? Geleyim yanına.
Ee, şu alan dışına çıkman lazım.
Ersin Ersin yukarıda.
Bak şurada bir tane adam var. Ona bak istersen gel.
Tamam aldım ben bunu.
Şurada bir adam duruyor ama nereye gittiğini göremedim ya.
Tamam. Kanka sis atmışlar. Bak tepeden aşağı inecek galiba. Gördün mü?
Arka, arkamız mı?
Aa bak iniyor iniyor.
Gördüm. Of!
Süpersin sen.
Helal. Quick miydi?
Hacker.
Quick'ti.
Yapıyorsun bu sporu İlhan abi.
Aa, ne oluyor ya?
Şimdi alan dışı kimler abi? O ka karşı taraf inecek zaten. Evet, tamam.
Aynen o evde de onlar arkaya eve geçmiş Ersin, bak burada şey buz açtı arkada.
Hadi. Ha okey.
Bir tanesi indi aşağı.
Aynen aynen gördüm.
O zaman Ersin abi ben şuraya çıkıyorum.
E, buradan geçiyorlar.
Ya
Onların pozisyonu çok kötü abi. Onlar gitti ya.
öldü onlar, öldü. Haberleri yok.
Ersin şuradalar.
Bunlar gitti komple alan dışı.
Of sonunda be. Süper. Gördün.
Son iki mi?
Can önünde bir yerde ya.
Evet evet orada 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 orada. Cam basıyorum. Ersin abinin orada.
Nerede göremiyorum.
Cam basıyorum.
Abi öyle bir sislemişim var ya.
Oo, ağaç önün nerede lan bu? Nice be.
Tamam orada bir şey
Süpersiniz baba.
Ersin abi sen arkalarından da. <laughs>
Ben adamların içindeyim. İçindeyim.